Hz. Ali ordusu ile harbe gitmekteyken uğradığı son birkaç konak yerinde su bulamaz. Sonunda bir kilise görür ve o yana yönelirler. Kiliseye varır, su isterler. Kilisedekiler, 10 mil uzakta su var. Hz. Ali, oraya gitmeye gerek yok, şurayı kazın. İşaret edilen yer kazılır. Büyük bir taş ortaya çıkar. Uğraşırlar uğraşırlar değil, taşı kaldırmak oynatamazlar bile. Hz. Ali gelir, mübarek parmaklarını taşın altına sokarlar, sanki bir tüy gibi taş kalkar. Taşın kalkmasıyla beraber saf, tatlı ve soğuk bir su fışkırır. Sevinç ve şükürle sular içilir, kaplar dolar. Kilisenin papazı diğer kilisedekiler uzaktan onları seyretmektedirler. Durumu görünce sevinç içinde Hz. Ali'nin huzuruna gelir ve sorarlar. Peygamber misiniz? Hayır, ben peygamber değilim ama son peygamberin damadı ve halifesiyim. Papaz hemen kelime i şehadet getirerek Müslüman olup şöyle der. Ey müminlerin emiri! Bu kiliseyi, bu taşı kaldıran zatı bekleyip görmek için yapmışlardır. Kitaplarımızda yazar, büyüklerimiz anlatırdı, burada bir kuyu vardır. Üzerindeki taşı peygamber veya onun halifesi kaldırabilir. Bu taşı sizin kaldırdığınızı görünce yıllardır beklediğim arzuya kavuştuk. Hz. Ali buyurdu ki, Allahü Teala'ya hamdolsun ve rahip orduya katılıp şehit olmak saadetine kavuşur.